Gel.
Geldiler komutanım.
Hoş geldiniz.
Komutanım.
Seni özlemişim Serdar, hoş geldin.
Hoş bulduk komutanım.
Celil nerede? Onu neden getirmediniz?
Kordon memleketi İzmir'e gitti komutanım. Kordonun canı kordon çekmişse de <clears throat> yani öyle olmalı komutanım.
Çocuklar, bir timimiz operasyon için gittiği Suriye'de tuzağa düştü. 10 askerimizi şehit verdik.
Başımız sağ olsun komutanım.
Kampta esir tutulan Şahin'i kurtarmak için planlanan bir operasyondu bu. Ancak işler istediğimiz gibi gitmedi. Timin komutanı Üst Teğmen ve yardımcısı Teğmen yakalandılar.
Şahin için mi? Yazık olmuş komutanım. O hain için değmezdi.
Sandığınız gibi değil Serdar. Şahin hepimiz tarafından hain damgası yedi. Ancak Genelkurmay'dan gelen bir bilgi her şeyi açığa çıkarttı. Şehit olan generalimiz ve Genelkurmay istihbaratının planladığı gizli bir operasyon doğrultusunda Şahin teröristlerin arasına sızdırılmış. Operasyonun başarıya ulaşması için bu durum herkesten gizlenmiş. Senden, benden bile Serdar.
Benden de saklamış. Vay be. Evleneceği kızdan da saklamış. Hem de düğün gününde. Benim hayatımı yıkıp yapmış bunu. Amma ağzı sıkı biriymişsin. Helal olsun sana.